Sevgili yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar, hazırlanın. Çünkü Haziran'dan sonra hayatınızın en şanslı dönemlerinden birine yelken açıyorsunuz. Şans gezegeni Jüpiter sizin burcunuza geçiyor ve resmen size kırmızı halı seriyor. Size bir şey itiraf edeyim mi? Benim veri tabanımda bir sürü yengeç var ama hepsi şu an çok heyecanlı. Çünkü Jüpiter sadece 12 yılda bir burcunuza geliyor. Bu da demek oluyor ki aşktan kariyere, sağlıktan maddi konulara kadar her alanda müthiş fırsatlar kapınızı çalacak. Yani artık kabuğunuzdan çıkma vakti geldi. Bu transit size resmen hadi yengeç dans pistine diyor.
<laughs> Vallahi seni tebrik ediyorum. Bence sen astroloji veri tabanımda yok falan diyorsun ama bayağı iyisin yani. Çok da iyi gidiyorsun. Astromatik uygulamasında ola ki yer almak istersen sana iş teklifinde bulunabilirim. Alara, düşünür müsün?